Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden yirmi dört Ocak Pazartesi. Fed'den parasal sıkılaşma adımlarını hızlandırması beklenen yoğun bir haftaya giriyoruz. Amerika Birleşik Devletleri vadelileri bu sabah aşırı satım bölgelerinden tepki verirken, küresel risk iştahında anlamlı bir toparlanma olmadığını belirtelim. Jeopolitik gerginliğin ve petrol fiyatlarında artışın sürmesi Asya'da baskının sürmesine neden oluyor. Borsa İstanbul'da bu sabah hafif pozitif bir açılış bekliyoruz. Geçtiğimiz hafta dört gün boyunca yirmi iki günlük hareketli ortalamaları üzerinde tutunma çabası sergileyen Borsa İstanbul yüz endeksinde kısa vadede bin dokuz yüz seksen beş, bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz destekleri ile iki bin yirmi ve iki bin altmış beş dirençleri izlenebilir. Ajandada ise içeride veri akışı sakin. Hazinenin iki yıl vadeli sabit kuponlu tahvil ve altı yıl vadeli TÜFE'ye endeksli tahvil ihraçları izlenecek. Dışarıda Almanya, Euro bölgesi ve Amerika Birleşik Devletleri P M I verileriyle Amerika Birleşik Devletleri Chicago Fed Ulusal Aktivite Endeksi takip edilecek. Ukrayna-Rusya eksenli gerginlik devam ediyor. New York Times, Amerika Birleşik Devletleri'nin Doğu Avrupa ve Baltık ülkelerine savaş gemisi, uçak ve bin ila beş bin arasında asker gönderebileceğini ve bu rakamı on katına kadar artırabileceğini iddia etti. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları ise bugün Ukrayna ve Rusya ana gündemiyle toplanacak. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.